Arkadaşlar, bugünkü videomuzda size e, Truck Simulator Offroad'u göstereceğim. E, şuradan bir çıkalım da hayırlısıyla. Hayırlısıyla biraz yani salak bir cümle oldu. Ben iptali basalım. E, ben de birkaç ay şey dün daha yeni video atmıştım. İzleyenler bilir. İlk defa P C'den oynamıştım. Neyse biz ilk önce karere girelim. Karar yani şey ne demek istiyor? Görev. Clan of Clans. Çıkalım hemen. Belki sesim bok çıkabilir. Çıkmayabilir. Çünkü mikrofon kırılmıştı. O gece. Gece. O yeniden başlayalım. Gece abi gece. Yeniden başla bastık mı? Neyse. E, şimdi oyunumuza başlayalım. Tekrar tekrar. Don't take grief. You don't need it. A. It you. Bak şimdi bak. Bak düşme, düşmedi aferin. Oo, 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 var ya çok iyiymiş. Ya üf, bu Unity'nin oyun olmasına rağmen çok güzel. Bu arada bu bu oyunu da Karton Adam abimizden öğrendim. Ona aboneyim. Oyun bayağı güzel. Ya üf, hep gömülmüş ya. Dur, Friday'de oynayacağım. En son size bir sözüm vardı on dakikalık. Değil mi? on dakikalık video çekecektim. O sözde P C'den tuttum. Yani bu sefer kısa süre kısa e, kısa sürecek. üç dört dakikalık falan sürebilir belki. Ayarlara girelim biz ilk önce. Ayarlar. Close diyelim. Ana menü. An, ana menü ana menü. Bakın burada hep yazılar var. Ben Hollanda şey Hollanda diyorum. İngilizce falan bilmiyorum. O yüzden hiç karıştırmayalım. P C'den de izlemeyenler için söylüyorum. Şey oynadık. P E S iki bin sekiz T S L. Friday'de alacağız abi. Nasıl bir şey ya? Başka yok mu? Preview basalım. Başka yok mu abi? Allah ya. Tamam. Ya şu reklamları istemiyorum. Bonus flash. Neymiş lan bu? Çıktı. Ama büyük ihtimalle sesim bok çıkıyordur. Çünkü kırık. Çok kırık. Öncekinde mikrofonu takmamıştım çünkü normal kamerayı ayarlamıştım. Genelde bu benim bilgisayarım değil, babamın bilgisayarından yayın yapacağım. Ya da kendi bilgisayarımdan. Kendi bilgisayarım bozuk. Bunu yaptıracağım da. İlk önce biz bir gidelim.
Çık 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 çık. Şu üçe basın, üçe. üçe bastım, üçe. Hadi uza şurayı. Aferin koçum, aferin. Aferin geliyor. Gaza bas lan gaza. Aferin lan. Güzel ama güzel yani. Oyun bayağı güzel. Size bir türlü dolmuş driver oyna oynatamadım ya. Bir türlü. Kendi tabletim gelse var ya. Şu an annemin telefonundan yayın yapıyorum. Hii! Bu yolları hiç sevmiyorum. Bu yolları hiç sevmiyorum. Hiç sevmiyorum. Neyse biz ya. Daha ben yayını kapatacağım da. Şu, şu yolu bir için ben yayını kapatacağım. Hatta bir dakika şu an yayını bir kapatayım. Ondan sonra açarım.